Evet, Çağatay'ın kaseti yolda. Barış Manço, Kanal D Haber. Bir de İstanbul değil mi? <laughs> Barış Manço, Kanal D Haber İstanbul. Ha, e, söyleyeyim evet. Evet, Çağatay son kasetini hazırlıyor. Barış Manço, Kanal D Haber Moda. Süper. Evet çocuklar, ben gidiyorum diye öyle ıspanak yememek, süt içmemek, arabanın önünde oturmak falan filan yok. Evet, uzaklardayım ama gözüm daima sizlerle beraber. Özellikle gönlüm tabii ki sizlerle beraber olacak. Yani.
Kimileri için Barış Manço, kimileri içinse Barış abiydi o. Çocukken sözünden hiç çıkmadığımız, şarkılarıyla büyüdüğümüz, sanatçı kişiliğini örnek aldığımız Barış abi.
Ne?
Ben büyüdüm.
Belli ama annen ne diyor sana?
Git başımdan diye. Oyuncakları satıyor musun?
Barış abi hiç beklenmedik bir anda zamansızca ayrıldı aramızdan. O da beklemiyordu bu ayrılığı. Henüz piyasaya çıkmayan Mançoloji adlı albümünün hazırlıklarını anlatırken adeta gözlerinin içi gülüyordu.
Ve Mançoloji adı altında, biraz iddialı bir isim, kabul ediyorum. <laughs> Özür dilerim. E, Manço Bilim adı altında topluyoruz bunu. Bu tümüyle bize ulaşan binlerce fakstan bizim seçtiğimiz, onların seçtiği ilk yirmi altı parça.
Barış abi albümünde yer vereceği parçaları sevenlerinin isteğine bırakmıştı.
Bakın burada sayısız fakslar var. Bunların sayısı binlerle ifade ediliyor. Allah beni pulla beni inanılmaz istek alıyor. Bu en çok sevilen benim e, dördüncü şarkım bu. Biz dolayısıyla vatandaşın seçtiği parçaları mançoloji yapıyoruz.
Harika ya.
Yeni bestem bu. Ama bunu, bunu, bunu koyamıyorum maalesef.
Çok güzel. Niye yeni bir albüm şimdi?
Bilim, bilinmiyor ki bu şimdi. <laughs> Diyemem ki bunu istediler koyalım. <laughs> Yok, bu bilinmiyor.
<laughs> Doğru. Yaptığı bestelerle kuşaklar arası bir köprü kurdu Barış abi.
Biz onlarla evlendik. Onlarla aşık olduk. Onlarla çocuk yaptık. Şimdi bak çocuklarımız da dinliyor. O zaman hak teslim ediyor. Çünkü bugün kol düğmeleriyle evlenenler torunları var. otuz sekiz sene Çağatay.
Nereden çıktı bu albüm? Barış Manço albüm, Best albüm Japonya'da çıktı.
<laughs> Nereden çıktı? Bu Japonya'dan çıktı, Tokyo'dan çıktı. Ee, artık Mısır'daki Sağır Sultan duydu benim Japonya ile ilişkilerimi, Japonya ile ilişkilerimi. Bu onun yeni bir e, resmi, yeni bir e, simgesi. E, benim çıkaracağım mançolojinin bir benzeri Japonya'da çıktı bile. E, ve bir sürü de çıktı orada. Mesela burada da e, görüyoruz. Burada benim Gülpembe gibi, Unutamadığım gibi, Dağlar Dağlar gibi, Dönence gibi, Kol Düğmeleri gibi. Hakikaten otuz sene önce, otuz sekiz sene önce, yirmi beş sene önce yaptığım parçaların yanı sıra domates, biber, patlıcan var. Hemşeri memleketine var. E, af buyurun, af buyurun, ayı var. Oku bakayım, ayı var. E, ne bileyim işte e, nane limon kabuğu var. E, sanıyorum benim, beni olduğum yere getiren halk Tabii ki Türk halkı. Ama son dokuz yılda buna Japonlar da eklendi. Yani beni bir yere taşıyan bir halk vardı. yüz otuz milyon Japon var. Onlar da benim parçalarımı bir albümse buldum. Bu Barış Manço beş albüm şu anda Japonya'daki bütün müzik marketlerde bulabilirsiniz. Türkiye'de bulamazsınız tabii ki ama Japonya'da bulunuyor. Ee, burada e, işte benim aynı şekilde geçmiş kırk yıllık müzik yaşantımdan e, seç-, onların kendi seçtikleri bilgisayarla sapladıkları parçalar var. Yani onlar da ayırmıyorlar eski yeni diye. Ee, ne yapalım, benim e, antolojik albümüm veya moda tabirle nostaljik albümüm ülkemden önce Japonya'da çıkmış bulunuyor. Ee, çok pahalı, almaya çalışmıyor. Dünyanın parası bu.
Ne kadar?
Çok pahalı.
Mesela?
Çok, yani binlerce yani. Yani Japonya'da her şey çok pahalı biliyorsunuz. Yani Japonya'da nefes almak bile dünyanın parası. Bu feci pahalı bir albüm orada. Bizim paramızla mı?
Evet.
E, söyletme şimdi bana.
Olsun, ne kadar?
Valla bir yığın milyon. Çok milyon.
Çok milyon.
Çok milyon, evet.
Peki Japonya'da ilgi nasıl bu albüme?
Ha, o da çok milyon. Bu şu anda bir milyonu geçti bu albüm. Ee, yani oradaki satışını soruyorsun herhalde değil mi? Ee, bir milyonu geçti tabii ki. Bir milyon üzerinde. Bu tabii beni çok şaşırttı çünkü ben hayatım boyunca, müzik kariyerim boyunca kırk yıldır şarkı söyleyen Barış Manço olarak daha benim hiçbir albümümün, yani çıkmış on iki tane albüm var yasal Türkiye'de, hiçbirinin satış rakamları daha yarım milyonu geçmedi. Ben çünkü Türkiye'de kaset satmayan bir sanatçıyım. İşte tuhaf gelebilir ama. E, O başka bir şey.
Japonya'da bir milyon.
Yani orada bir, bir de orası bizim iki katımız. Burası altmış milyon, orası yüz otuz milyon. Bir de o var belki. Ee, bir de çok daha ilgililer. Neyse o, o konuyu şimdi Japon-Türk Savaşı'na çevirmeyelim bu olayı. Bilmiyorum ama şu anda orada var yani. Benim antolojik albüm şu anda Japonya'da var.
Bizim çocuklarımız gibi dünya çocukları da onu çok sevdi. Çünkü o içindeki çocukla gezdi dünyanın dört bir yanını.
Orangutan ailesi sabah kahvaltı ediyoruz. Çok teşekkür ederim çay. Senin adın Çolaki.
Başta C N N olmak üzere birçok dünya televizyonunun konuğu oldu Barış abi.
Barış Manço.
Barış Manço hieno.
Barış Manço.
Manço.
Aha. Buyurun qəbul edin. Barış Manço bugün qonağımızdır. Bundan böyük sürpriz ola bilməz.
Barış Manço и ансамбль «Салтанат».
Barış Manço 씨를 소개합니다.
Bir kültür elçisiydi o. Japonya'da belki de bu kadar çok Türk bayrağı ilk kez bir arada sallanıyordu.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki.
Konser e, Tokyo'da verildi. E, iki bin çocuk bir e, şeydeydi, bir salondaydı. sekiz kameralı satellite bağlantısıyla e, Japonya'nın çeşitli yerlerinde iki milyon çocuk live olarak konseri aynı anda izlediler.
Yaşama sevinciyle doluydu. Belki de eşi Lale Hanım sağlığında onun en çok bu yönünden etkilenmişti.
Ondaki gerçekten yaşama sevinci çok az insanda bulunurdu herhalde. Yani o her gün hayata yeni baştan başlayabilirdi. Benim e, özellikle o tarafına inancım sonsuzdu.
Biz onlarla evlendik. Onlarla aşık olduk. Onlarla çocuk yaptık. Şimdi bak çocuklarımız da dinliyor. O zaman hak teslim ediyor. Çünkü bugün kol düğmeleriyle evlenenler torunları var. otuz sekiz sene Çağatay.
Onlarla evlendik, onlarla aşık olduk diyordu Barış abi. Lale Hanım'ı ilk gördüğünde ilk sözü benimle evlenir misin olmuştu.
İlk ben Barış'ı gördüğümde benimle evlenir misin demişti.
Yani başka bir cümle söylemeden ilk sözü o muydu?
İlk cümle buydu. Ablamla e, Barış karşılıklı oturuyorlardı. Ben ara sıra ablama gidip geliyordum. İşte telefonu bozuktu, telefon etmem gerekti. İşte karşıdan et dediler. Ben de yani hiç tanımıyordum hakikaten Barış'ı. Biraz da utanarak gittim yani karşı komşuna soracağım diye. Kapıyı çaldım. Barış açtı kapıyı. Bir telefon edebilir miyim dedim. Benle evlenmeyi kabul edersen et dedi. Ben de neden olmasın dedim.
Merak ediyorum niye Türk dergileri benim posterimi basmazlar? Merak. Bir daha görmemişim poster olmuş çekiyorsun. <laughs> Ben daha kendi ülkemde hani baş sayfaya girmiyorum diyorum ya. Ben çoğu ülkede baş sayfaya, Türkiye'de artık baş sayfaya girmiyorum ya. Bir kere de askere gittim, saçımı kesin de koydular. Ben, beni koymadı, saçımı koydular yani. Barış Manço'nun saçları gitti koydular Hürriyet'te. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri ben baş sayfa olmuyorum. yetmiş iki doksan sekiz, e çok olmuş yani, ayıp oluyor yani. yirmi beş yıldır baş, baş sayfa olmuyorum daha ülkemde.
Ve gün geldi, baş sayfa oldu Barış abi. Dileği gerçekleşmişti ama o okuyamadı. Tüm Türkiye onun için ağlıyordu. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasa demiş Orhan Veli. Barış abi de müsaadenizle çocuklar diyerek zamansızca ayrıldı aramızdan. Ancak bizlerin ondan ayrılmaya hiç niyeti yok.
Deli gönül sevdası.
Gözyaşlarına boğuldunuz.
Hep iyilikler bıraktı. Unutamayacağız biz onları. İçimizde yaşatacağız onu biz. Hepimiz yediden yetmişe kadar. Çok iyi insandı. Bu gözyaşları azdır ona.
Ben hayatım boyunca, müzik kariyerim boyunca kırk yıldır şarkı söyleyen Barış Manço olarak satış rakamları daha yarım milyona geçmedi. Ben çünkü Türkiye'de kaset satmayan bir sanatçıyım. İşte tuhaf gelebilir ama.
Satış demek onun e, üst düzey sanatçı olmasını engellemiyor. Barış abi e, başka bir karizması olan bir insandı. Yani şimdi burada sattım mesela bir albüm çıkıyor, milyonlar satıyor. Barış abi dört yüz bin satsın benim gerçek sevenlerim onlar diyordu. Fakat bu son e, merasimi gördükten sonra Barış abi keşke yaşasaydı, bunu görseydi. Demek ki dört yüz bin satmak demek onu sevmek demek değilmiş. Daha geniş kitlere, daha e, elit tabakalara hitap ediyormuş.
İyi değil mi? Ağlıyor.
İrimoni.
İlimya.
İmnya.
İçindeki çocuk öyle büyüktü ki çocukların bile sevgilisi olmuştu ve hatırlayacağınız gibi üzücü bir trafik kazasında hayatını kaybeden küçük Beyza ile ilgili konuşurken adeta boğazı düğümlenmişti Barış abinin.
Benim e, potansiyel bir arkadaşım da o benim arkadaşım olacaktı. Yani. Bunlar zor sorular.
Abi ne yazıyor burada?
Şurada Japonca olan kısmı mı diyorsun?
He.
Onu Barış abine soralım mı?
Soralım.
Hadi.
Ama o öldü.
Ama cevap verebilir belki.
Veremez ki ne?
Versin mi cevap?
Versin.
Burada e, burada Barisu Manço Sanni Besto albüm e, bu Kuru Taran, Kuru Taran Espresso. Tabii bu Türk motife dikkatini çekerim tabii ki, bunu ben koymadım, bunu Japonlar koymuşlar bu arada, bir Türk motifi de var tabii. Çok hoş. Bak farkında mısın, altta bir şey var. İznik. Bir İznik e, dekoru üzerinde. Yani ulusumuzun turizme katkımız da yerinde. Çok hoş.
Albümleri dünyanın başka bir köşesinde daha fazla satan, belki de kendi ülkesinden daha fazla göklere çıkartılan bir sanatçıydı o. Eşi Lale Hanım da bu tezata anlam veremiyordu.
Yani Japonların Barış abiye gösterdiği ilgiyi, bu denli ilgiyi neye bağlıyorsunuz?
Bir kere e, toplum olarak demek ki sanatçıya, inandıkları sanatçıya daha fazla değer vermesini ve onu ödüllendirmesini biliyorlar diyorum.
Siz de galiba biraz Barış abi gibi düşünüyorsunuz yani.
Ben Barış'tan daha belki katı düşünüyorum bu konuda. Çünkü o, o emeği yakından yaşadım ben. O e, bir hayatın nasıl böyle bir şey yatırıldığını, nasıl çalışıldığını ben yakından yaşadım. Daha mutlu edebilirdik onu.
Nihongo hay hay. Turkogo tabi tabi.
Lale Hanım çocukları Doğukan ve Batıkan'la adeta tek bir vücut olmuştu geçen bir yıl içinde.
Hiç beklemediğiniz anda sanki karanlıkta kalmışsınız gibi bir süreç geçirdik. Ve o süreçten beraberce çıktık. Ve bana gerçekten çok yardımcı oldular.
En çok neyini özlüyorsun babanın?
En çok neyini özlemiyorsun diye sorun. Ben de ona cevap vermeye çalışayım. Her şeyini özlüyorum. Her şey.
Doğukan babasının kendisine hediye ettiği fotoğraf makinesini elinden hiç düşürmüyor. Batıkansa babasını hep o uzun saçlarıyla hatırlamak istiyor.
Aynı zamanda işte babam falan anımsattığı için işte bıraktım yani, hem kendi saçımdan hem de babamdan bir parça gibi diyeyim. İşte böyle hafta sonları falan bırakırım sallanır da işte okulda falan hep ar- arkaya saklıyorum böyle.
Okulda ne yapıyorsun? Şu an
Arasında kayboluyor.
Evet, Çağatay'ın kaseti yolda. Barış Manço, Kanal D Haber. Bir de İstanbul değil mi? <laughs> Barış Manço, Kanal D Haber İstanbul. Ha, e, söyleyeyim evet. Evet, Çağatay son kasetini hazırlıyor. Barış Manço, Kanal D Haber Moda.
Yeni kaset çıkarmıyoruz ama onun şarkılarını dillerimizden düşürmeyeceğimizi biliyoruz.
Evet çocuklar, ben gidiyorum diye öyle ıspanak yememek, süt içmemek, arabanın önünde oturmak falan filan yok. Evet, uzaklardayım ama gözüm daima sizlerle, özellikle gönlüm tabii ki sizlerle beraber olacak.
Merhaba, adın ne senin?
Barış.
Barış. Barış, sen süt içiyor musun? Ispanak yiyor musun?
Evet.
Peki arabanın önüne mi oturuyorsun, arkasına mı?
Arkasına.
Barış abi, sen onlara öylesine güzel öğrettin ki doğruları, Türk çocukları senin doğrularınla emin adımlarla ilerlemeye devam edecek. Biliyoruz, gözün gönlün hala üzerimizde ve bunu öylesine güçlü hissediyoruz ki.